Herkese merhabalar, ben periodontoloji uzmanı Semih Akgül. Bugün sizlere diş çekimini takiben aynı seansta implant uygulamasından bahsetmek istiyorum. Buna genel olarak immediat implantasyon ya da aynı seans çekimle beraber implant uygulaması da deniyor. Özellikle dişte çok büyük bir lezyon veya kök ucunda anormal derecede bir lezyon olmadığı takdirde genel olarak kırıklı dişlerde daha çok uyguladığımız bir yöntem. Özellikle geniş dolgulu dişlerde veya travma nedeniyle dişin kron boyu, yani görünen mine tabakası, dentin tabakası görünen kısımdaki bir kayıptan dolayı artık dişin yeniden restore edilemeyeceği, dolgu yapılamayacağı veya kanal tedavisi yapılamayacağı bir aşamaya gelmiş ve diş çekilmesi gerekiyor ise biz dişi çektiğimiz anda aynı anda implantı da bölgeye yerleştirebiliyoruz. Bu işlemin en önemli avantajı da hasta bir tane cerrahi işlemle, yani bir kere anestezi yapılıyor, bir kere implant yapılıyor, diş çekiliyor aynı anda ve dolayısıyla hasta bir kere de olayı bitirmiş oluyor kliniğimizde. Tabii ki daha sonra bekleme süreci, osseointegrasyon dediğimiz kemikle implantın bütünleşmesi süreci için tabii ki bekliyoruz. Ancak genel olarak dişi çektirdiği anda implant yaptırmasının hasta açısından işlemin bir defada bir koltukta bitmesinin çok önemli avantajları var. Özellikle zaman kazanımı. Çünkü eğer dişi çektiğimizde aynı anda implant yerleştiremiyor isek, bir lezyon varsa bölgede, biz minimum altı ile sekiz hafta arası beklemek durumundayız ki tekrar yerine yeni kemik dolsun ve düzgün bir yüzeye tekrar yeni bir implant yapalım diye. Burada en önemli avantaj dediğim gibi dişin çekimiyle beraber hasta açısından çok büyük konfor oluyor. Dolayısıyla biz de kliniğimizde bunu sağlıklı diş kökleri olan hastalarımıza genel olarak tomografi çekimini takiben gerçekleştirebiliyoruz. Kliniğimizde diş çekimini takiben aynı seansta implant uyguladığımız bir vakadan size bahsetmek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz üzere hastamızın sağ alt azı dişlerinde kırıklar vardı ve özellikle üstte de bir kök vardı. İki dişin arasında kalmış bir diş kökü vardı. Hastamız da bundan muzdaripti ve biz kliniğimize geldiğinde kendisine kök uçlarında herhangi bir lezyon olmadığı için, dişin kök kısmı sağlıklı olduğu için kendisine dişi çektikten hemen sonra implant yapabileceğimizi söyledik ve operasyon sonrası görünüm de bu şekilde oluyor. İmmediat implantasyonda gerçekten hasta çok konforlu oluyor. Dent Akgül farkı ile implant operasyonunun keyfini siz de sürebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.